Bir gün Süfyan-ı Sevri'ye soruyorlar. Ennehu suile anil unsi billahi teala mahu. Diyorlar ki ey Süfyan, seni Allah'a karşı, Allah'ın dinine karşı sabırlı kılan şey nedir? Süfyan bu hikmetli cevabı verir kendilerine. Ela testenisu bi kulli vechin sabih. Güzel yüzün, işte dünyada insanoğlunun Allah'ın verdiği o cemal ile, yüz güzelliği ile kibarlık, büyüklük taslaması, bunun Allah indinde mahkeme-i kübrada hiçbir kıymetinin, öneminin olmadığının farkına vardım. İkincisi olarak da وَلَا بِصَوْتٍ tayyib ve güzel ses. Bugün bakıyoruz mesela güzel sesi olanlar maalesef onlar da bu güzel sesi Allah'ın zikri için, Allah'a çağırmak için değil, lev ve gaflet için kullanmaktalar. وَلَا بِلِسَانٍ fesih. Üçüncüsü olarak da değerli kardeşlerim, Süfyan-ı Sevri'nin dikkat çektiği nokta, İnsanoğluna bu dünyada verilen o nimetler, işte güzel yüz, sesin güzelliği ve dilin açıklayıcılığı, bunlar bu dünyada bizi bazı şeylerden koruyacaktır. Ama kıyamette, mahşerde, Divan-ı Kübra'da Allah'ın gazabından koruyamayacaktır. Onun için kibarlığı, büyüklüğü bunlarla taslamayalım birbirimize. Aklımızla, imanımızla, inancımızla önde olalım. Allahu Teala Azze ve Celle bu nimetlerle kendilerini kaybedenlerden bizleri kılmasın. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.